Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, gurus, and welcome to another episode. Bitcoin is crashing right now.
Bitcoin şu anda düşüyor ve altcoin'ler tamamen mahvolmuş durumda.
Getting destroyed. Been warning about this for a few days.
Birkaç gündür bununla alakalı uyarı videoları çekiyorum.
Hopefully you followed my videos and paid attention. And I will not be buying the dip here.
Umarım dikkate almışsınızdır.
Don't go buying the dip. I think Bitcoin can go much lower, 19K, even 13K is possible.
Herkes şu anda dibi almaya çalışıyor. Dibi almaya çalışmayın arkadaşlar. Çünkü Bitcoin 19.000'e hatta 13.000'e bile düşebilir.
Free fall waterfall right now. And you never don't go chasing waterfalls, as someone commented yesterday.
Şelaleyi yakalamaya çalışmayın. Birkaç gün önce birisi bunu yorumlara yazmıştı.
If you subscribe, 175,000 people. I was pretty much one of the only ones who've been warning about this.
Ayrıca şu anda piyasada buna dair uyarı veren tek kişi benim.
If you actually followed me, November 11th, I told you get out of altcoin markets and markets.
Eğer 11 Kasım'da beni takip ediyorsanız hatırlıyorsunuzdur. 11 Kasım'da da borsadan ve kripto piyasasından çıkmanızı söylemiştim.
And we've been mainly into cash.
Nakite geçmenizi söylemiştim ki aynen öyle oldu.
We've been trading a little bit since, but mainly in cash now.
O zamandan beri aslında genel manasıyla nakitteyim zaten.
It's not the time to buy. I was still buying a little bit. I was starting to buy up a few bitcoins were good.
Sadece portföyümün küçük bir kısmıyla trade yapıyorum.
Then a few days ago, I sold everything again.
2 hafta önce yine tekrardan satın almaya başladım.
If you followed my warning videos, because I saw Bitcoin was losing that major support.
Fakat yine videolarımı takip ediyorsanız birkaç gün önce yine her şeyi sattım.
And I would wait. I've got buy orders for Bitcoin at 19,000.
24.000'de ve 19.000 dolarda Bitcoin için satın alma emirlerim var.
I buy orders for Bitcoin at 24,000.
Burada 24.000 dolardan yukarıya doğru zıpladığını görüyorum fakat bence kısa süreli olacak ve yine düşecek.
I do see a bounce there, but I think it'll be short-lived and then another drop. If you're subscribed, want to smash up thumbs up button.
Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın ve yorum yaparsanız her ay 5 kişiye vereceğimiz 200 dolar değerindeki hediyeyi kazanabilirsiniz.
Don't forget, if you comment down below 5 comments a month get chosen, $200 US $1,000 giveaway every month. Let's jump into the technical explore Bitcoin now.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize geçelim.
And we're going to the technical.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize bakarsak gördüğünüz gibi Bitcoin sürekli buradaki destek hattını retest ettikten sonra aşağıya doğru kırdı.
I'm going to go down here. And Bitcoin is just losing this major support area, which is not looking good. You're looking at Bitcoin moving for the last 2 years.
Şu anda Bitcoin'in son 2 yıldaki hareketini izliyoruz ve gördüğünüz gibi Bitcoin burada 28.000 dolar seviyesinde.
And you can see here that it was sitting on that major support and it broke that major support. This one here, we were sitting at 29,000.
Burada birkaç kere tutundu. Burada da aynı şekilde ve şu anda aşağı yönlü olarak kırmış durumda ve şurada son 2 gündeki düşüşe bir bakın arkadaşlar.
Many times it bounced off it and it broke. Now, we're still in that massive downtrend, and right now it's just free falling. Look at that drop from yesterday here, from 28,500 to 24,000.
28.000 dolardan 24.000 dolara kadar düştü.
That's a 20% drop in 2 days.
2 gün içerisinde %20 düşüşten bahsediyorum.
Look at that fall, crazy. After it broke that support, it just free fall.
Son 2 günün mumu bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda piyasada inanılmaz bir korku var ve düşüş trendi devam ediyor.
And luckily I warned about that. That's 2 days, that's 2 days candles. And 2 days ago, I made a big warning video about Bitcoin and altcoins.
26.000 dolarda bir destek vardı fakat Bitcoin orayı umursamadı bile, delip geçti adeta.
Hopefully you paid attention. That's why you need to be reactive to the market. Now, there is a big support here at 24, but it's just Bitcoin's just free falling.
24.000 dolarda büyük bir destek var fakat Bitcoin piyasasında şu anda büyük bir korku hakim ve bir sonraki destek ise 19.000 dolar seviyesindeki Bitcoin'in oraya düşeceğini düşünüyorum ve orada iki tane Bitcoin almak için satın alma emrim var.
There's going to be so much panic. The next major support is all the way down here at 19,000. And the way it's looking right now, I think it's actually going to get there. And that's where I will be buying Bitcoin. I've got an order for 2 Bitcoin to buy there. And I think it'll just be a short-lived bounce.
Bitcoin'in şu andaki gidişatı hiç iyi gözükmüyor.
Here at 24K, we destroyed 26K.
19.000 dolara gidecek gibi gözüküyor ki hatta 26.500 dolarda dediğim gibi hiç umursamadı bile, orayı adeta delip geçti.
It didn't even hold on at all. It just fell straight through that support to the next one. 19K is definitely the next point. And then the major, major support is all the way down here at 12,000, 11,700.
Bir sonraki büyük destek ise 11.700 dolar seviyesinde. Orada büyük bir destek var ki piyasanın şu anki görünüşüne göre muhtemelen 11.700'e bile gidebilir Bitcoin.
And it looks like 19K is where I'm going to buy some just for a bounce, but it does look like it's going to come down to 11,000 at the moment.
Oraya giderse daha çok Bitcoin satın almayı istiyorum.
Crazy drops on the 4 hourly, it's just getting huge. There's been all-time high selling of Bitcoin.
4 saatlik grafiğe gidersek şuna bir bakın arkadaşlar.
Look at this.
Şu hacime bir bakın.
During that time, the Luna crash, there was a lot of selling, but in the last 12 hours, there has been
Neredeyse tüm zamanların en yüksek seviyesi kadar hacim var. Luna'nın çöküşü kadar hacim var. Şu anda gördüğünüz son 12 saatte gördüğünüz gibi bu hacim mumlarında son 12 saatlik hacim mumunda toplam 200.000 adet Bitcoin satıldı.
98,000 Bitcoin. You can see on the top left corner, almost 100,000 Bitcoin, 175,000 Bitcoin, almost 200,000 Bitcoin was sold in the last 12 hours.
200.000 adet Bitcoin satıldı diyorum arkadaşlar.
200,000. And it doesn't look, there's no supports down here.
Gerçekten inanılmaz bir şey bu.
I'm going Going to show you, this was me warning about it 2 days ago.
Ve sizlere uyarı videomu göstermek istiyorum.
You can see this video more than 2 days ago.
2 gün önce bu videoyu çekmiştim ve dinleyelim.
To the downside, let's look at the total cryptocurrency markets.
Şimdi genel kripto piyasasına gidelim.
See, this is all cryptos, all altcoins, again, not looking good.
Gördüğünüz gibi durum hiç iyi gözükmüyor.
It's trying to hold on to this support lines.
Burada tutunmaya çalışıyor fakat aşağıya doğru düşme olasılığı var.
You're seeing it is trying to hold on, but it does look like it's going to break to the downside.
Bakalım burada tutunabilecek mi?
Oh shit. Looks like the whole altcoin market is going to break on the 4 hourly.
Burada saatlik grafikteyiz şu anda. 4 saatliğe gidelim. Burada destek var gerçi ama bilmiyorum, durum iyi gözükmüyor.
Also on the 4 hourly turning down.
4 saatlik grafiğe gidersek aşağıya doğru gidiyor.
Also on the daily turning down.
Günlük grafiğe gidersek aşağıya doğru gidiyor.
Look at that, on the stochastic and the squeeze on RSI.
Yani stokastik RSI'ye bir bakın arkadaşlar.
You can learn this all in the crypto course.
Bu arada bunların hepsini Crypto Master kursunda öğrenebilirsiniz.
So it looks like we're going to break to the downside across all crypto markets.
Burada muhtemelen aşağıya doğru bir düşüş olacak.
Not so nice. Bitcoin is going to break it.
Yani belki bir toparlanma olabilir fakat muhtemelen düşecek.
It's trying to hold on here. We could possibly, and that's what happened. We broke hard and Bitcoin just dropped massively as predicted 2 days ago.
Ve tam olarak tahmin ettiğim gibi Bitcoin'de ve altcoin piyasasında inanılmaz bir düşüş oldu arkadaşlar.
So hopefully you listened, because 2 days ago we were up here, and that's a big drop, especially on the altcoins.
Gördüğünüz gibi Bitcoin 28.000'den 24.000 dolara kadar düştü.
Look at the altcoins. It's getting destroyed, the altcoins.
Ve altcoin piyasasına bir bakın.
CRV down 24%.
CRV %24 düştü.
Thank God I closed my CRV. I had big CRV position if you followed my videos.
İyi ki satmışım. Elimde çok fazla CRV vardı ve şu anda %24 düştü.
I had a lot of CRV. Tron down 17%. They're trying to defend Tron at $2 billion.
Tron %17 düştü ve altcoin piyasası gerçekten kan ağlıyor.
That's a bad idea. Ethereum at $1,200, down 15%.
Ethereum'a bir bakın arkadaşlar. Ethereum şu anda fiyat hedefime geldi ve orayı deldi geçti adeta.
It went through my target of 1,300. Crazy. It just shot straight through it. That was a major support.
1300 doları deldi geçti ve Ethereum için 591 bin dolara kadar büyük bir destek yok.
And guys, there's no major support for Ethereum until all the way down at $591. This is going to get very bloody.
Arkadaşlar çok dikkat edin.
Be very careful here.
Burada dibi almaya çalışmayın.
Do not go buying dips here.
Daha çok düşebilir şu anda.
584 is the next major support.
Ve 900 dolar seviyesinde de 915 dolar seviyesinde de büyük bir destek var.
There's also one support at $912. So if you're looking at Ethereum, major support at 915 and 584.
Ethereum şu anda burada desteği kırmış durumda ve aşağıya doğru gidiyor. Burada daha fazla düşmesi muhtemel.
Buying here, there is a lot of support here. We should be getting a bounce, but just with the market and the panic right now, 910 would be the target.
Ethereum şu anda 1339 dolardaki çok büyük desteği aşağı yönlü olarak kırmış durumda.
Went straight through. Near down 14%. Remember when I shorted Near at $8?
Şu anda Near'da %14 düşmüş, 8 dolarda shortlamıştım.
Ouch. Dogecoin at 5 cents, erasing, fully erasing the whole pump from 2021, 2022, and I expected this.
Şu anda iyi bir short olurmuş. Dogecoin %15 düştü ve şu anda bütün 2021'deki pump'ı yok ediyor coinler arkadaşlar.
AVAX, remember when I had that short up at $33?
AVAX gördüğünüz gibi 14 dolar ve AVAX'ı da 33 dolarda shortlamıştım.
My God, it's like $14 now. BNB 224.
BNB'ye bakarsak şimdi BNB 224 dolarda ve şu anda büyük bir desteğin üzerinde oturuyor.
No bounce on BNB. This is on a major support right now for BNB. If BNB breaks this support, it comes down to $134.
Burayı kırması halindeki diğer destek 139 dolarda ki bu gerçekten çok kötü olur.
This is very bad. The whole market is panicking.
Fakat şu anda piyasada büyük bir korku var.
There's going to be a lot of panic selling right now.
Büyük bir panik var.
And look at that. It's on this double bottom.
Panik satışı gerçekleşebilir ve BNB de 139 dolara şu şekilde düşebilir.
If we can get a double bottom here, but I don't think so. I think it's going to have a slight bounce and then boom, 139 for BNB.
Burada BNB için bir sonraki fiyat hedefi dediğim gibi 139 dolarda.
So be warned. BNB does not look good right now. It's just everything is Luna, massive crypto markets, big down 8%, Bitcoin.
Gördüğünüz gibi Luna düşüyor. Her şey düşüyor arkadaşlar. Şu anda piyasada her şey düşüyor ve Bitcoin de bugün inanılmaz düştü.
Yeah, it's not looking good. So be careful. These are my targets for Bitcoin.
Ve bir sonraki hedef Bitcoin'de 19.000 ve 11.000 dolar.
19,000 to start buying, 11,000. If you want to trade like you're seeing me do, you can down below in the description and the pinned comment.
Ve siz de benim gibi trade yapmak istiyorsanız videonun altındaki bonus linkini kullanabilirsiniz.
You can sign up underneath the video.
Buradaki linke tıklarsanız 4800 dolar değerindeki bonusları alabilirsiniz.
Sign up to my Bybit trading pool. We're still going to be trading, and it's $8 million to be won in trades.
Ayrıca 8 milyon dolar ödül havuzu olan yarışmada benim takımıma katılabilirsiniz.
You can take the Crypto Master Course. You can join my 6,000 students to learn what I'm doing.
Master kurs için bu linke, NordVPN için bu linke ve canlı trade'lerimi takip etmek için de buradaki linke tıklayabilirsiniz.
NordVPN if you have any restrictions, and you can see my live trades down below, the link down below. And if you sign up to Bybit, you get a $4,800 sign up bonus.
Buradaki amacımız tabii ki 8 milyon dolar ödül havuzu olan bu yarışmayı kazanmak arkadaşlar.
So make sure you use that. And this was me 2 days ago, Danger, Bitcoin, Ethereum, all alts, that video I showed you.
Twitter'dan dediğim gibi bunu maalesef paylaşmıştım 2 gün önce.
Don't go Chasing waterfalls and FPV.
Şelaleyi takip etmeyin demiş birisi.
Love this new technical analysis slogan.
Gerçekten çok sevdiğim yeni teknik analiz sloganım bu olabilir.
Join my Bybit trading team.
Bu da bu yarışmadaki takımlar arkadaşlar.
We're going to go into competition against these other teams. These guys have 93 players inside, and we're going to try and beat them.
Gördüğünüz gibi takımın birinde 93 tane üye var.
There's $8 billion prize pool.
Burada bizim amacımız hepsini yenip 8 milyon dolar ödül havuzunu kazanmak arkadaşlar.
So let's win. Let's beat those other teams. What else is there?
Tabii ki de amacımız bu.
Yeah, there's this prize pool of $8 million to be won.
İsterseniz siz de takımımıza katılabilirsiniz. Katılmak tamamen ücretsizdir.
Crypto nearing 1 trillion from 3 trillion, $2 trillion gone from the market.
Burada da şunu paylaşmıştım. Burada 3 trilyondan 1 trilyona düşmüştü market cap ve 800 milyar beklediğimi söylemiştim.
I expect 800 billion. Let's see where we are right now. I think we're close to 951 billion. So there's another 150 billion to be dropped, I think, to 800 billion.
Şu anda nerede? 950 milyar dolarda. Ben burada 150 milyar daha düşerek 800 milyara kadar gelmesini bekliyorum arkadaşlar.
And at 800 billion, that's when I expect a bit of a bounce on the altcoin markets, a small one.
Burada genel manada bakarsak şu anda market cap 2017'deki seviyesine yaklaşıyor.
And then we drop further. We are almost coming back to all the way back to the 2017 level. This is a huge drop, just decimation on the market.
Gerçekten piyasada büyük bir panik ve inanılmaz bir düşüş var söylediğim gibi.
I'm going to get this warning video out later.
Ve şimdi Bybit'e gitmek istiyorum.
Quickly, Bitcoin at 24,000 right now.
Bybit'te Bitcoin gördüğünüz gibi 24.000 dolarda.
In my account, I've got 180,600.
Bu hesapta elimde 180 bin dolar var arkadaşlar.
I didn't lose much at all because I closed my positions. I've got almost all USD, 110,000 USDT, 49,000 BUSD.
Burada elimde her şeyi sattığım için fazla para kaybetmedim. Bu hesapta zaten 160 bin dolardan fazla nakitteyim.
I've got 0.37 Bitcoin. I had two Bitcoin, something 1.5 Bitcoin, which I closed a few days ago, thank God.
Elimde sadece 0.3 Bitcoin var. Bu hesapta 1.5 Bitcoin'im vardı.
Bit, I've got $4,000. I closed most of that.
Bit vardı elimde.
I had almost $40,000 a bit, so that would have been a huge drop.
Yaklaşık 40 binden fazla bit vardı ve neyse ki sattım. İnanılmaz bir düşüş olurdu.
Luckily, I closed that as well. I've got no Bitcoin trade open.
Dediğim gibi aynı şekilde Bitcoin'de şu anda herhangi bir pozisyonum yok.
I wouldn't open a short here. I mean, you could short Bitcoin to 19K, but problem is that you can have big bounces that will liquidate your short.
Ve bence şu anda shortlamak da longlamak da çok büyük sıkıntı. Aslında 19.000 dolara short yapılabilir fakat buradaki sıkıntı da şu: yukarıya doğru yükselme ve rahatlama yaşarsa eğer o zaman likit olma ihtimalimiz var.
If you followed my videos the other day, I went short on Bitcoin. Then we had that big week. It closed my short and then dropped massively. So shorting is also difficult, but if it bounces back, you could then short Bitcoin from this 25, 26 area back towards it down.
Dün aslında ben açmıştım bu şekilde ve Bitcoin 28.000 dolara kadar bir rahatlama yaptı ve ondan sonra düştü. Yani benim trade'imi likit etti, ondan sonra düşmeye başladı.
A place to open a short would be at the $26,000 area.
Ama 26.000 dolardan bu yapılabilir.
Here is a place to open a short on Bitcoin.
26.000 dolara ben alarm kuracağım ve 26.000 dolara trade açıp burada yukarıya doğru çıkıp bir rahatlaması halinde stop loss'u hemen 28.000 dolara koyup 19'a hatta 11.000 dolara kadar burada short açılabilir ki inanılmaz epik bir trade olurdu bu.
But if it gets a bounce back, opening a short with a very tight stop loss above that channel and the take profit all the way down at, you could even do 11K. That would be an epic short to open on Bitcoin, risking 2,800 to make $14,000.
14.000 dolar kazanmak için 2800 dolar riske etmiş oluruz ki inanılmaz bir oran.
With 10x leverage is $140,000, and that's a 5x ratio, 5 ratio trade, so really nice risk to reward.
10x'lik kaldıraçta 140.000 dolar demektir bu ve 5x'lik bir oranı var.
But I would only open that short if Bitcoin gets a weak bounce to 26,000, then dumps, then I will open the short.
Gerçekten inanılmaz. Ama tabii ki bu Bitcoin birazcık rahatladıktan sonra yapılabilir.
So I'm going to set an alert here at this $26,000 area.
Yani 26.000'e çıktıktan sonra en iyisi ben buraya bir alarm kurayım.
And luckily on Binance, I closed a lot of positions.
Ve tekrardan söylüyorum, iyi ki Binance'deki pozisyonlarımın da çoğunu kapatmışım arkadaşlar.
If you followed my videos on Binance,
Çoğunu satmışım. Çünkü şimdi Binance hesabına gidersek Binance'de şu anda 315 bindi zannediyorum.
over on Binance here, I had hundreds of, I have in here, I have in this account
Evet.
315,000 US dollars, and I had a lot of that in Bitcoin and altcoin and BNB a few days ago.
315 bin dolar var. 185 bin USDT'de ve 102 bin BUS'ta. Yani toplam 287 bin nakitteyim.
But on that warnings, I closed it into US dollars. So I have 185,000 USDT, 102,000 USDT.
Elimde sadece bir Bitcoin var. 2,5 Bitcoin'im vardı bu hesapta.
So that's around almost $287,000 in US dollars.
Sadece bir Bitcoin'im var ve elimde neredeyse 70 bin dolara yakın BNB vardı arkadaşlar.
And I had 2.5 Bitcoin in here, which I closed. I've still got one Bitcoin, but that dropped quite a bit still.
Tekrardan söylüyorum, 70 bin dolara yakın BNB vardı ve iyi ki de BNB'yi satmışım.
Lost around 10% on that one Bitcoin. And I had BNB, I had almost 70,000 of BNB, but now I closed all those and I only have 3,000 of BNB.
İnanılmaz büyük bir zarar olurdu bana. Gördüğünüz gibi BNB'deki düşüş inanılmaz gerçekten.
So I saved Massively on that because that's a huge drop in BNB.
BNB'de tamamen sattım arkadaşlar ve BNB'de de inanılmaz bir düşüş var.
So that's my warnings, everyone. You have to do your own due diligence.
Benim uyarılarım bu şekildeydi. Tabii ki siz kendi tespitinizi kendiniz yapın.
It's not financial advice. This is what I do in the markets.
Ben paramla ne yaptığımı sizlere söylüyorum.
Be careful buying the dips here. I'm going to go to the gym.
Benim fikirlerim bu şekilde ve bunlar yatırım tavsiyesi değildir.
I'm going to get this warning video out. Congratulations, anyone, one person who listened to me, because you saved the fortune, especially if you listened back in November and you went mainly into cash.
Beni dinleyen herkesi tebrik ediyorum. Umarım beni dinleyip dikkate almışsınızdır. Hatta Kasım'da dinleyenler daha çok servet kurtardı şu ankinden.
I've got millions of dollars on the sideline. I'm going to be buying.
Zaten Kasım'dan beri genel manasıyla nakitteyim arkadaşlar ve gördüğünüz gibi 19.000 dolarda Bitcoin için iki tane satın alma emrim var.
I've got orders for Bitcoin on Binance. You can see here 2 orders for Bitcoin. I had an order for 24,000, but I actually closed it because I think this is going to stop here.
Biri bu hesaptan.
I've got order 2 Bitcoin buying at 19,000.
24.000 dolarda da vardı ama ben bu düşüşün duracağını düşünmediğim için onu bozdum ve hatta buradan bir tane daha Bitcoin almak istiyorum ben.
I'll actually buy another Bitcoin at 19,000. Let's add more at that point because I'll buy 3.
Şu anda 19.000 dolardan bir tane daha, hatta 3 tane daha alayım.
If it pins down there, that would be a nice place to be buying Bitcoin purely for a bounce, and then I will close it.
Evet.
So I'm going to be buying 5 Bitcoin at 19,000, and then I'll close it on the bounce.
Toplamda 5 tane Bitcoin alacağım 19.000 dolardan çünkü bence gerçekten çok güzel bir alım seviyesi.
Thank you all for watching. Be careful out there.
Benim fikirlerim bu şekildeydi.
Hopefully you got out. If you didn't, now is not the time to be closing positions, in my opinion.
Çok teşekkür ediyorum. Umarım zamanında çıkmışsınızdır. Çıkmadıysanız eğer şu anda bence çıkmak için doğru zaman değil.
Altcoins, yes. Altcoins can go to zero. Bitcoin, you can close and try and just wait, but if you're not an active trader as actively as me, be careful doing that.
Gerçi şu anda altcoin'lerde evet, çünkü sıfıra bile gidebilir. Fakat Bitcoin için şu anda satılıp gerçi dipten daha çok alınma yapılabilir arkadaşlar.
We're closer to the bottom than the top now, but I think 19K, even 13K is possible for Bitcoin.
Şu anda dibe tepeden daha yakındayız. Bence 19.000 dolar, hatta 13.000 dolar bile mümkün.
I know that sounds crazy, but it's true. Hit the subscribe button, join 75,000 people, smash that thumbs up button.
Çılgınca geliyor biliyorum fakat bu doğru. Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
I love you all. Stay strong. In the long run, we'll be back, and you're hopefully back in US dollars now, so you can get back, buy back in on Bitcoin.
Güçlü kalın. Tekrardan döneceğiz mutlaka ve umarım dolara geçmişsinizdir. Tekrardan alım yapacağız ve Bitcoin tabii ki de tekrardan yükselecek.
And I was, remember, if you look on all of Twitter, everyone's saying, buy the dip, buy the dip.
Ve tıpkı 11 Kasım'da olduğu gibi Twitter'da, YouTube'da herkes şu anda dibi alın, dibi alın diyor.
Every YouTuber, buy the dip. I was the only one warning you of the drop on November the 11th, the only one in the entire world.
Ama o zaman da size 11 Kasım'da uyarıyı veren tek kişi bendim arkadaşlar dünyada.
Like, there was no one else. And I've been warning to just be trading and adding, but slowly here.
Kimse bunu konuşmuyordu bile. İşte siz de bu yüzden Kripto Guru'yu takip ediyorsunuz arkadaşlar.
Hopefully you listen. That's why you follow Crypto Gurus.
Umarım dinlemişsinizdir.
You're the best. Thank you for watching and stay safe.
Teşekkür ediyorum ve tekrardan görüşmek üzere.
I'll see you again tomorrow.